Bu kanalda neden full build Urgot videosu yok biliyor musunuz? Çünkü FF atıyorlar. Neden FF atıyorlar? Bu oyun saçmalık. Bu oyun bozuk. Arkadaşlar bakın, bu şampiyonun skill setini Riot Games bence benim kafamda öyle bir tasarlamış ki. Bir daha at. Bak o bombayı bir daha at. At bir daha o bombayı. Başın belaya girer bak bir daha bomba atarsan. Arkadaşlar bir şey konuşmaya çalışıyorum, bomba atıyorlar. Takım bombalanıyorum. Şurada kanka, şurada bomba atıyor bak. Şuradan bomba atıyor. Bak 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 bak, görüyor musun bombacıları? Sıkın beyler kafasına. Ben sizi birazdan bitireceğim. Çünkü şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Riot Games bakın tıkladığınız zaman diyor ki hız kesen al diyor. İşte ne bileyim git Jak'Sho al diyor. Karabalta al diyor. Gerisini zaten tank kasman istiyor. Önerdiği build'e bak. Haşmetli Ayda, Jak'Sho, Sterak, Çivili, Karabalta falan. Yani sana diyor ki bir tane AD eşyası koy diyor. Sen bir tane koyduğun AD eşyasıyla bile damage atabiliyorken full AD'ye çıkarsan ne olur biliyor musun? Demin bir karşımda bir yer vardı. Adama direkt tek attım. Oğlum ne oldu adama? Bugün yine full zırh deşme Urgot oynayacağız. İnşallah bu sefer FF atmayacaklar. Ben de size full gücünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Ama yüksek ihtimalle yine FF atılacak. Deminki maç erken FF geldi. Yani çok killimiz yoktu ama hayvan gibi vuruyorduk. Atsam mı atmasam mı arada kaldım. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu maçta karar veririz. Umarım FF olmayan bizim takımda böyle birazcık geri falan düşer de adamlar da Urgot'u küçümseyip maçı uzatırlar diye ümit ediyorum. Kafamdaki plan bu. İnşallah da istediğimiz gibi olur. Şimdi şunu söyleyeyim. Urgot Jungle tamamen troll. Neden troll? Karakter ormanı çok hızlı dönüyor ama çok yavaş. Gank mekaniği çok kötü. Çok yavaş olduğunuz için kill almanız bayağı bir zor arkadaşlar. Ultinize falan almanız lazım. Ben çok Urgot oynayan birisi değilim. Ultileri genelde böyle tık tık çok iyi atmam. Ama oynayan birileri varsa bence deneyebilir ama onun haricinde %100 troll diyorum. Kesinlikle troll. Tartışmaya da kapalı bu arada trollük konusu. Çünkü sıkıntılı bir şampiyon arkadaşlar. Çok yavaş. Baksana 200 de koşuyor lan şu an. 200 ne oğlum? 200 hareket hızı bile değil yani. Koşmuyor aslında. Stun yemiş, haberi yok yani, öyle söyleyeyim ben size. Şimdi ilk gank'te başlayacağız. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün ormanda İnşallah Urgot'ta full build olacağız. Hadi bakalım. Q'yu açtım. Direkt koridora doğru ilerliyorum arkadaşlar. Ryze kardeşim hadi oğlum. Ryze oynarız. Oynarız kanka, adam 2 level'da. Herhangi bir skill yok. Ryze'cim. Bak hasarı izle. Sadece hasarı izle. Sadece hasarı izle. Sadece hasarı izle. Gel oğlum. Koş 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 koş. Keseriz keseriz keseriz. Koş. Koş kanka koş. Sen cansın. Sen cansın. Sen cansın kardeşim. Sen cansın. Çok vuruyor. Yani saldırıya devamı zaten öyle de tetiklediğinizde bayağı bir güzel hasar atıyor. Bekle. Gel buraya oğlum, gel buraya oğlum. Selamun aleyküm. Urgot'ta da counter jungle yapmazsanız oynamayın arkadaşlar, haberiniz olsun. Jesus diye. <laughs> Adam imana geldi. Kardeşim selamun aleyküm. Ne haber? Nasıl, güzel vuruyor muymuş Urgot aktör? Güzel şampiyon ya ama çok hantal. Yani hantal olmasına da laf edemeyeceğim. Hantal olmak zorunda. Birazcık hızlı olsa arkadaşlar oyunun gerçekten boku çıkar. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Şu kötü günlerde birazcık gülüp eğlenmek için arkadaşlar bu aralıkta troll içerikleri, eğlenceli videoları birazcık arttırdım. Çünkü bence bu aralıkta daha iyi yani. Anladınız zaten siz ne demek istediğimi. Şimdi oyuna devam edelim abi seriden.
W'yu maxlemem gerekiyor. W'yu maxlersek şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. W biliyorsunuz ki kapanmıyor. O da zaten bizi uçuruyor abi. Geziyorum etrafında da bacağım gelmemiş daha. Geldi arkada bacak. Bir tane de oradan çakalım. E skill'ini uplatıyor oyun. Yani ben Urgot main değilim ama E'yi atladığımda şunu fark ettim. Gerçekten kalkanı çok kullanışlı oluyor. Çok iyi dönüyor ya ormanı. Ya ormanda gerçekten ormancı olmayan bir şampiyon olmasına rağmen, benim hatırladığım kadarıyla arkadaşlar buff da almadı. Buff almamasına rağmen orman dönme hızı muazzam. Hydra falan aldığınızda çok okey oluyor ama Hydra yerine zırh deşme alırsanız erken oyunda eğer ki o zırh deşmenin etkisini iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Bu maçta da hissedeceğiz. Sadece şu bot lane birazcık bana sıkıntı çıkaracak arkadaşlar. Çünkü çok uzaklar abi. Bunlara uzaktan nasıl erişeceğim hiçbir fikrim yok. Ölme lan. Öldü ya. Öldü öldü. Öldü. İyi bari diğeri ölmedi. Aha benim ormanda kampım çalınmış. Beyler. Kanka gel. Ulan onu bir tuttursam var ya. Onu bir tuttursam var ya kanka, adamın aklını almıştık ya. Onu bir tuttursan adamın aklını almıştık. Birazcık şurada bir bak, çok yavaşım. Çok yavaşım. Nasıl dojlanır onlar hiç fikrim yok. Bir şey söyleyeceğim. Şu kaybolmak üzere. Gel oğlum. Gel oğlum. Kapat W, kaç. Elayja kaç. Elayja kaç. Aha. Koydum W'yu. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Tamam beraber olabildiğince. Seriden bir push abi. Seriden bir push. Tamam gayet tatlı. Kaçıyorum ben. Ben kaçıyorum. W'ye bas. Bak, alışamadığım şey ne biliyor musun? W'ye bastığında karakter bir hareket hızı düşüyor ya. Ona hiç alışamadım. O bende hiç yok. Bu arada size bir konu konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bazı kardeşlerim yorumlarda benimle dalga geçiyorlar. Kalbim kırılıyor. Ben koridor, bak fokuslandığım zaman söyleyebiliyorum. Koridor diyebiliyorum ama cümle içerisinde hızlı hızlı konuşurken bazı şeylere dilim dönmüyor. Sebebini bilmiyorum. Mesela hala. Normalde haladır değil mi doğrusu? Doğrusunun hala olduğunu biliyorum ama benden hala diye çıkıyor. İşte normalde nedir doğrusu? Keşkedir ama ben ona çeşke diyorum. Nedenini bilmiyorum. Dilim öyle dönüyor. Koridor dememin sebebi de kasıtlı değil. İnanın doğrusunu biliyorum. Türkçem de iyidir. Ama söylemiyorum abi, yok yani. Bu şey gibi, bazı insanlar hani R'leri söyleyemezler ya, onun gibi yani. Ve inatla da ben bunu 500 kere söylememe rağmen her seferinde bir tane kardeşimiz geliyor yorum atıyor. Koridor değil kardeşim, koridor. Hadi lan ciddi misin? Allah helal olsun. Ben bilmiyordum. Teşekkür ederim öğrettiğin için. Lütfen insanların kusurlarıyla dalga geçmeyin. Ayıptır, günahtır, yazıktır. Etmeyin, eylemeyin lan. Şerefsizler.
You make me this, bring me.
2 level sonra arkadaşlar 8 level olduğumuzda artık kapanmayan bir... Oğlum öldürsene şunları Urgot. Tabii Tiamat almadım. Hızlı scale olalım diye bu maç Tiamat almadık. Yavaş kesiyor. Tiamat aldığınızda ormanı çok iyi kesiyor. Şimdi ben bota birazcık daha abanacağım arkadaşlar. Bu kardeşlere birazcık abanmak istiyorum. Arkadan R ile girersek. Bak bak bak. Bak bak bak.
Bak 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 bak. Oha oğlum öyle bir vurdunuz ki R'yi çekemedim lan. <laughs> R'yi çekemedim lan. Tamam o zaman beyler. Tamam o zaman beyler. Madem öyle istiyorsunuz. Biz de hemen bu farma bir seri yardım size. Madem kill çalıyorsunuz. Madem killlerim çalınıyor. Farma yardım o zaman. Bu yardımı geçti birazcık bu arada arkadaşlar ama olur öyle, olur öyle. Olur. Bir kill parası <laughs> almayacaktı. Olur öyle, olur olur. Hiç sıkıntı yok. Draktharr'ı bitirmem gerekiyor ya. Draktharr ne durumda? 900 gold lazım. Yone var. Yone birazcık hızlı bir şampiyon. Belki sıkıntı çıkartabilir. Ninja Tabisi falan alırsam daha tatlı olur ama bot lane'deki çocuklar da Ninja Tabisi hatasını affedecek tipler değil yani. Ziggs olsun, diğeri olsun. Ama ayarlarız ya bir şekilde arkadaşlar. Bir şekilde ayarlarız. 8 olmam lazım. 8'de W kapanmıyor. Farm'a bu kadar abanmamın sebebi bu. Ki zaten ormanı rahat döndüğü için şampiyon. Abanabilirsiniz abi farma. Hiç sıkıntı yok. Hop smite'ı koydum. Oğlum sen benimle uğraşıyorsun ya, ben de seninle uğraşacağım lan, bekle lan. Ben de seninle uğraşacağım, bekle koçum, bekle. Arkadaşlarınla da senle de hepinizle uğraşacağım. Bekle sen koçum. Nocturne bana R'ye basabilir. Bunu keserken ejdere vurmam inşallah. Bu ejder için burada ölmek istemiyorum arkadaşlar. Bu ejder benim için öyle aman aman bir elzem bir durumda değil şu anda. Bir mide bakalım inceden. Buraya bir Nocturne ultisi gelebilir. Yok ya, oynayacak ki. Ah, seni bitirdim. Bir daha koydu ward'u. Uyanık ya bu Vel'Koz. Uyanık ama severiz uyanık adamları. Dönelim, Draktharr'ı bitirelim. Bence Ninja Tabisi. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bence Ninja Tabisi. Şuradan da şunu aldık. Bir tane bundan, bir tane bundan. Şimdi ejderi almak istiyorum. Lakin bir level daha alalım ya biz. Biz bir level daha alalım arkadaşlar. Bir yere gitti Nocturne. Ping atarlarsa görürüz nereye gittiğini. Ping atan yok şu anda. Aha. Ay, kill steal'a bak. Nasıl çaldım belli değil lan kill'i. Ulan var ya. <laughs> Olur öyle ya. Adam zaten ölüyordu bu arada kuleye. Yalnız var ya işte arkadaşlar, minimap'i diyorum ya, ormancıysanız gözünüz hep minimap'te olacak. Ne oluyor ne bitiyor. Ya bu killleri alıyorsunuz, sonra daha sonra da güzel değerlendirdiğinizde oyun zaten bitmiş oluyor. O yüzden bu killleri böyle tık tık ince ince böyle hemen ceplemek gayet de tatlı olacaktır. Deminki maç biliyorum ejderi ve alameti çok hızlı kesiyor Urgot'umuz. O yüzden acımasız bir şekilde direkt gireceğim. Hiç beklemeyeceğim yani. E'yi atalım. Ola bize vurduğunda kalkanımıza vursun en azından. Çok hızlı kesiyor. Rahat rahat arkadaşlar. Hiç acı çekmeden çok hızlı bir şekilde kesiyor. Haberiniz olsun. Şu diğer ayağı bir türlü çalıştıramadım bu arada. Kanser oldum. Çalışmıyor o ayak. Ayak bozulmuş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ona. Smite'ımı atmak istemiyorum. Biliyorsunuz sebebini. Adam yakalamak için. Çünkü koca götlü bir şampiyon oynadığımız için. Tamam. Şimdi E'yi atladım. Aha. Asaki. Asaki kim? Yone. Yone buraya gelebilir. Bir dakika. Bekle. Kanka buraya gireceğim ben. Bu çocuk benden çok korkuyor. Ben bu alameti açacağım. Buraya gireceğim. İt kankam orayı seri seri. Abi böyle bir muamele var mı? Böyle bir muamele var mı?
Sadece Draktharr'la yaptığım harekete bak. Adam koridora gelirken aynı level'ız bakın, 8 level'ız ikimiz de. Adama yaptığım muameleye bakın. Koridora sokmuyorum adamı arkadaşlar. Nasıl FF atmasınlar ya. Oğlum zırh deşme kasınca çok bozuluyor şampiyon ya. Aşırı bozuluyor yani. Ben kaçar abi. Ben kaçar. İkinci eşyamız Sinsi Pençe. Neden? Bir tane atılma skillimiz var. E skill. E skill ile atıldıktan sonra char ekstra vursun istiyorsanız Sinsi Pençe alacaksınız. Ama %100 troll. Bunu da üstüne basa basa söyleyeyim bu arada. Sonra şey yorumu geliyor bak. Alırken bunları oynarken dikkat edin. Kardeşlerim yorum atıyor. Abi Allah senden razı olsun. İşte karşıma Jhin Jungle geldi. Bedava LP'yi emcükledik. Daha fazla böyle içerikler diye. Ben alırken uyarıyorum. Dinlemezseniz sonunuz öyle olur. Bedava LP olursunuz milletin gözünde, dikkat edin. Ama Urgot için çok aynısını söyleyemeyeceğim ya. Oynamayı bilen adam Urgot'u alabilir abi. Ama en azından bu build'i kasmayın. Benim kastığım build yerine daha düzgün bir build kasabilirsiniz. Oradan Ejder'e mi girmek isteyecekler? Girerlerse bu arada bir şey yapamam ya. Reset almadığımız için bir şey yapamıyoruz şu an. Oğlum midi de kestiler. Oo, tapta ne oluyor? Umarım Morde ölmez. Bütün lead'i bir anda geri verdi bizim takım. Güzel, Morde kendi lead'ini koruyor. Arkadaşlar bakalım bir dakika. Ne kadar gerekiyor benim Sinsi Pençe'me? 3000 gerekiyor. Ayakkabıyı bitirelim. Daha sonrasında Sinsi Pençe'yi böyle güzelinden bir rush atalım abi. Şimdi ben hayvanım. Kocaman, koca götlü bir hayvanım. Hareket hızımız yavaş. Neden yavaş? Çünkü karakter koca götlü. Buna diyecek bir şey yok. Ama eşya çıktıkça Draktharr'ın pasifinden hareket hızımız artacak. 14 dakikada 100 CS çok iyi bu arada. Ya karşımda normal bir ormancı var. Eyvallah öndeyim. Ama adam bile 90 CS atmış. Gayet iyi durumdayız. Şimdi benim ultiyle tek atabileceğim birisi olsa herhalde üzerinde işaret çıkar. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şurada bir bekle. Merhaba. Merhaba koçum. Gel gel. W'yu kapatmam lazım. Sana yakalayabilir miyim? Yok, yakalayamam. Yakalayamam. Gel kanka, senin can değerin çok az. İtebildiğini it sen de benimle beraber. Bu adama dive atılır bu arada, biliyor musunuz arkadaşlar? Şakasız bu adama dive atılır. Bak. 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 Bak, bunu da keseceğim utanmasam. Hiç sıkıntı değil aldığı kill. Sinsi pençeyi bitirelim, hiç sıkıntı değil. Gayet okeyiz abi. Nocturne de kenardan bir anda yetişiverdi. Helal olsun koçum sana. Kararma falan almış, o da iyi vuracak bu arada. Oğlum yine bizim çocuklar fitlemeye başladı ya. O kadar da yardım ettik. Aslında fitlesinler arkadaşlar. Daha iyi, FF gelmez. Fitleyin beyler. Gönlünüzün istediği gibi fitleyin koçum. Yeter ki FF atmasın adamlar. Biz bir full build olalım. Maçı kazanmak bile umurumda değil. Sadece Urgot'ta yani böyle öne geçmiş adamlara level diff atmış bir şekilde full build olduğumuzda ne vuruyor onu görmek istiyorum. Ki şu an oraya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. 11 level'ım. Mordekaiser 13 level. O da çok fat. Kuleyi verdik vesaire. İşte üstüne adam gelir gelmez kestik falan. Adam reset almaya almaya bayağı bir öne geçti. Bunlar okey senaryolar. Şimdi alttan Nocturne'ün gittiğini gördüm Mordekaiser'a. Seri bir şekilde yetişmem gerekiyor. Ah! Ah! Hareket hızı, hareket hızı. Ne oluyor? Bu kızmış bana. Bu bana kızmış arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Kızdınız değil mi bana beyler?
Ya seni var ya öldüreceğim bak çocuk. Seni öldüreceğim oğlum. Abi burada kule var. Ryze nasıl bu kuleyi alamadın daha? Tamam kaçıyoruz. Hayır. Hayır. Abi bu nasıl bir tecavüz? <laughs> Oğlum ayıp değil mi lan Urgot abinize yapılan? Oğlum bak yanın. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim, bunlar teşkilat falan mı? Bu nasıl bir koordine gank? Gank de değil yani bu, araya Morde parçala. Oo içimin yağları yedi şerefsizler. Oğlum utanmıyorsunuz mu lan Ferhat abinin mektubunu okumaya? <laughs> Oğlum nasıl güzel kestiler öyle. Sinirim bozuldu bak güzel ölünce. Abi o dağ ejderini almam lazım tank olabilmek için. Bayağı bir hasardan düşeriz çünkü. Yani Ninja tabim var zaten, en azından Nocturne'dur vesairedir, bana demeye çatamayacaklar. Geldim kanka. Gir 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 şuraya gir şuraya gir şuraya gir. Gir şuraya kanka, Morgana bana gel, Morgana bana gel ne olur. Oğlum niye vurmuyor? Abi W mu kapandı benim? Aa neyse sıkıntı değil ya. Ejder istiyorum zaten şu anda. Bütün olayım burada ejder almak. O da iyi vuruyor ya. O da iyi vuruyor ya. Şunu çaldırmayalım abi. Hadi alt ayak. Güzel. E atlamaya devam. <gasps> Gelecek. Allah aşkına bizim takım neredesiniz be oğlum be? Neredesiniz be kanka be? Sen niye oğlum burada takılıyorsun senin adam aşağıda yardım ederken el aleme ya? Ne yapacağız arkadaşlar? Nasıl alacağız daha ejderini? Şeyimiz de yok ki. Mordekaiser'ımız da yok ki. Ya bedavadan verdik ejderi. Sinirlendim. Atlayamıyorum ki. Adamın üzerine bile atlayamıyorum. Gel oğlum. Gel gel. Öldürüp flash atarım dedim ama bir koordinasyon eksikliği bizde varken karşıda da tam tersi adamlar inanılmaz koordine oynuyorlar. Şurada zaten bana yaptıkları hareketten belliydi mevzu. Dediğim gibi arkadaşlar Merkür'ün adımları almadığımız için cezamızı kesiyorlar ama alamazdım ya. Nocturne çünkü istediği zaman ulti atıp benimle vs atabileceği için ona karşılık vermem gerekiyordu. Hallederiz ya, hallederiz. Mordekaiser çok kötüsün bu arada. Dünya kadar öne geçip ama objektiflere gelmeyip de kaptırıyorsun ya. Gerçekten kötüsün kardeşim. Ya bakın Yone geri düştü. Yone geri düşmesine rağmen arkadaşlar objektiflere geliyor adam. Ve rahat bir şekilde orada takımına yardım ediyor. Bizim Morde'de iş var mı? Hiç yok. Geçmiş olsun kardeşim. Böyle adamların ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Farmına böyle bir küçük böyle bir ekmeği alıp sürüyoruz abi böyle adamların farmını. Bir ekmek arası yapalım şu çocuğun farmını. O kadar güçlü adam top lane'de 1v1 atacağım diye ölmese, objektiflere gelse objektifleri biz alacağız. Problem mi değil. Gitsin yatsın kafasına göre. Ama yardımın karşılığını da bir jungle olarak insan bekliyor. Oğlum öleceksin orada ya. Öleceksin orada ya. Yaklaştırmıyorlar ya şu Ziggs'le Vel'Koz. Nasıl yaparız arkadaşlar? Tutsam öldüreceğim bu arada bak. Adam o kadar hızlı tek yiyecek ki tutsam.
Oğlum bu ne? Kanka insan gibi vurmuyorum. Bir hareket hızı bir şey yoktu lan takımda. Ulan var ya. Gerçekten götü çok büyük şampiyonun ya. Götü gerçekten çok büyük, insan gibi vurmuyorum ya. Caitlyn'i öldürecekler bu arada ulti basıp şimdi. Caitlyn orada tek kalıyor. Neden öyle bir şey yapıyor bilmiyorum. Say 5'ten geriye. 5, 4, 3. Aferin, geri çıktı. Geri çıktığı için ölmeyecek bu arada. Yone'ye koşalım abi. Yone'ye koşalım. Bir tane pasif patlatsam adam ölüyor bu arada. Çok değil arkadaşlar. Bir tane ama baksana abi koşamıyor ki çar. Allah kahretmesin. Adam kaçla koşuyor? 409. Bende Draktharr var, ben o kadarla koşmuyorum oğlum. Allah'tan ormanı full can kesiyor da canımız az bile olsa arttırabiliyoruz. Ha Ziggs geliyor, gel. Kanka Ziggs geliyor. Morgana bir Q at lan şu Ziggs'e. Böyle de ölmezsiniz diyebilir miyim? Kanka. Yok aga ya. Yok vallahi yok ya. Bu çocuklarla bu iş zor ya. Bu iş zor arkadaşlar. Bu çocuklarla bu iş zor, ben size söyleyeyim. Adam yakalayamıyorum. Takımımda Morgana varken yakalayamıyorum. Char'ın götü çok büyük. Şurada bir aslında ya Vel'Koz'a bir tane bacak pasifi patlatsam fazlasına gerek yok, biliyor musunuz mu? Şunu şöyle bir tur patlatsam Vel'Koz'a, Vel'Koz'un hayatı kayacak zaten. Ama bir türlü işte o pozisyona giremedik. Seril de alalım. Bakalım belki biraz daha slow'lu bir şeyler yapabiliriz. Kimya ejderi var orada. Yazalım. Guys, Dragon, all. Herkes Dragon'a gelsin beyler. Herkes Dragon'a gelsin. Koca götlü kardeşinizi yalnız bırakmayın. Hadi oğlum. Hadi yaparız. Kanka nasıl yakalayacağız? Kanka slow da attım. Senin canını yerim ya. Bir Allah'ın kulundan yardım gelmiyor. Zhonya bastı adam. Zhonya basmasa Draktharr'ı çalıştıracağım. Kate. Arkadaşlar Urgot'u neden oynamamanız gerektiğini anladınız mı? Kimseyi yakalayamıyorsunuz abi. Ben adamı bir kere yakaladım. Onda da adam Zhonya bastı. Bir kere ya. Sadece bir kere yakaladım. Güzel hareketti bu arada Ryze'dan. Ryze'ımız oynuyor. Lakin burada ejder bedavadan gidiyor. Üçüncü ejderlerini alacak adamlar şu anda. Bir tane lifesteal lazım. Bana kaç kişi? 3 kişi çökmüşler. Urgot da bayağı vurmuş bu arada. Bir şey değil mi? Bir tane vahşi Hydra çıkalım. En azından adamlara vururken arkadaşlar arkadakileri de patlatırız. Kanka şu ejdere gelir misin rica etsem? Ejdere gelir misin? Gel korkma gel. Rica ediyorum Allah rızası için gel. Artık bir tane ejder alalım abi. Çok hızlı kesiyor bu arada arkadaşlar. Şakasız çok hızlı kesiyor. Çocuklarda demeye çok, ona rağmen görüyorsunuz yani. Lan! Oğlum ben dövüşürüm bu arada ama. Gel lan buraya. Gel buraya koçum. Gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Gelin lan buraya. Oğlum ben niye korktum? Naktör senle sabahtan beri aradığım bir VS var biliyor musun koçum? Gel buraya. Sabahtan beri seninle aradığım bir VS var. Gel buraya. Evine kovalarım. Aa bir dakika.
Of of, çok iyi vuruyor. Hadi oğlum yakala Urgot. Arkadaşlar bir dövüşebilir miyiz ya? Bu kadar korkak olamazsınız ya. Hadi. Hadi mavi smite'la bile yakalayamayacaksan ben bu oyunu niye oynuyorum? Bence şurada. Abi ne olur kal orada. Slow. Koydum slow'unu. Hayır ne olursun gel. Eyat. Kurbanın olayım Eyat. Kurbanın olayım oh be. Ya bir şey söyleyeyim mi? Yapılabilecek her şeyi doğru yaparak adama yetiştik bak. Adama yetiştik. Yakalamak mümkansız ya. Mümkansız abi adam yakalamak. Şampiyonun adam yakalamaya alerjisi falan olabilir yani arkadaşlar. Çok kötü büyük ya. Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Lan çek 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 çek. Sen çek, ben patlatırım. Sen çek. Kafi. Çekmen kafi kanka. Tamam. Bunu bir patlatalım. Arkadan bir Nocturne ultisi yemeyelim. Çok güçlü olup dövüşememek çok acı verici bir şeymiş arkadaşlar, biliyor musunuz? Oğlum benle birisi dövüşsün. Aa bir şey diyeceğim. Böyle bir şey vardı değil mi? Lan. Lan onu yersen seni bitirdim koçum. Ya yeter artık, yeter yeter. Yeter Allah'ım, acı çekiyorum. Allah'ım burada benim ölme ihtimalim var bu arada ya. Tamam. Tamam kanka, çıkalım şuradan şöyle bir. Nocturne arkada yaşıyor değil mi? Evet yaşıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet yaşıyor. Kaç defansın var Nocturne kanka senin? Ha, burada Guardian Angel falan çekilmiş. Oradan güzel defans alınmış. Bak Lifesteal'ım olsaydı orada adama vururken kesebilirdik. Ama işte biliyorsunuz arkadaşlar, o da 1v1'de işte korkuttuktan sonra çatır çatır vuran adam. Canım az olmasaydı o candan döner keserdim ama can değerimiz çok azdı. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane vahşi haydar alalım abi biz. Güzel bir can gelsin oradan. En azından bir oto ataklarımızla falan can çalalım. Ben bu arada anladım mevzuyu, biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an neden FF gelmiyor biliyor musunuz? Adamlar uzakçı olduğu için benden kaçabiliyorlar. Ama yakın dövüşçü şampiyonları fazlalıkta olsaydı FF atmama ihtimalleri yok abi. Yakın dövüşçü şampiyonları fazla değil, o yüzden FF atmıyorlar. Morgana geliyorum. Sadece beni bekle kankam. Sadece beni bekle kankam. Nocturne ister misin şimdi çocuk adam? Bak kanka sana tek bir şey yapacağım. Ya buraya koçum. Kanka dur dur ben alayım onu ya. O benim oğlum. O benim. Full canımız varken Nocturne arkadaşlar arkasına bakmadan kaçıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Neyse biz de Vahşi Haydar'ın isteklerini yapıyoruz burada. Ormanı da yani koridoru da çok hızlı itekliyor şampiyon. Enteresan bir şampiyon yani. Çok oynadığım bir şampiyon değil ama itme hızı muazzam. Farm alması da öyle bana kalırsa. Çok güzel farm alıyor. 230 CS yapmışız zaten. Bir full canken Nocturne'e vs atıp bir limit test yapmak istiyorum. Yalan olmasın. Ama onu da hiçbir zaman denk getiremeyeceğiz herhalde. Öyle gözüküyor. Ejder var. Alabilirler ya. Bizden kimse gitmeyecek zaten o ejdere. Ben yine gideceğim. Acı çekeceğim. Ben şuraları bir tarayayım. Bir adamlarla bir dövüşelim istiyorum da. Yine 35 kişi gelebilirler. Bir dakika. Vel'Koz ne olur gel lan. Vel'Koz köpeğin olurum gel ya.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum dövüşün lan benimle. Sonunda birisi bende dövüştü be. Flash da bu arada tabii. Flashsız dövüşmezler, imkansız. Arkadaşlar kara baltayı da çektim. Koridoru güzel itiyor. İşte ne bileyim kill alma konusuna geldiğinde adamı çok güzel kesiyor. Ama bir eksiğimiz var. Draktharr çıkmama rağmen, pasifi 5 hareket hızı vermesine rağmen full build'iz hala 400'le bile koşmayan bir şampiyondan bahsediyoruz. 400'le bile koşmuyor arkadaşlar. ADC kaçta koşuyor? 388. Alırlar bu arada ya. Nocturne'e bir şey yapamaz bu çocuklar. Morde sen süper kahraman mısın kanka? Neden 5 vs 1 atıyorsun? Ölmek üzereyken bastı ultiyi. Ölür bu arada bence içeride. Hiçbir şey yapamaz. Ölüp gelecek. Çok geç attı çünkü ya. Hadi bakalım. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be Morden be. Geçerken bir skill'e bastım ve orman kampları kendi kendine öldü arkadaşlar. Şunu da keser misin kanka hızlıdan? Tamam, teşekkürler. Bak yapma. Bak yapma koçum, artık lifesteal'ım var. Atma. Atma o skill'leri. Lifesteal aldım ben. Bir şey diyeceğim, şuraya bakalım kanka sen de gel. Kaç baba kaç. Kaç, 655 kişi kovalayacak şimdi yine bizi. Kaç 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 kaç. Oğlum çok takım oyunu var ya karşıda. Tek adam yakalayabilir miyiz ya? Yone'de de Hullbreaker var bu arada ya maşallah. Aha! Oğlum adama tek attım. 5 kişi üstüme çöktü ve adama tek attım. GA sayesinde. Yo, GA'den değil ya. Adam ölmeden beni öldürdüler değil mi o yüzden? Ben bir yazmak istiyorum ya. Morgana please play with me. Arkadaşlar yan kanalda bir tane Darius videom vardı, hatırlıyor musunuz? Bütün maç ağlıyordum adamları yakalayabilmek için kovalayıp. Ne olur yetişeyim sana diye. Her yakaladığım flash atıyordu, bir şey yapıyordu. Sonra adamlar 5 kişi olduğunda yakalayıp beni öldürüyorlardı. Aynısını Urgot'ta da yaşıyorsunuz. Neden? Ezer geçer abi bunlar. Bu ezer geçerlerin jungle olmamasının sebebi bu. Ama yakaladığında da tadından yenmiyor abi şimdi. Bu bir bağımlılık seviyesine gelmiş bir durum yani. Bakar mısın? Bakar mısın abi? Adam Zonya'sını hep saklıyor ya. Hep Zonya saklıyorlar bana ya. Bıktım ya. Bir şey diyeceğim, arkasından Sylas TP attı bu çocuğa. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Ne yapıyorsun? Hayırdır? <laughs> Sara bir bakar mısın ya? Keşke siz de biraz bizi kovalasanız beyler böyle 1v1'de. Keşke azıcık bir kovalansak ya. Ejder geliyor, 11 saniye var. Ne olur gelin takım. Takım ne olur gelin abi. Ejder var ejder. Ward var mıdır ya buralarda? Yine birine şurada saldıracağım, Zonya çekecekler. O da beni üzecek. Ben bunu alıyorum ya. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. Ben bunu alıyorum. Yapacak bir şey yok. Bakalım nasıl alıyoruz. İzleyelim abi alma hızımızı bir. Okey alıyoruz. Yani son ejder. Can değeri de bayağı fazla. Gayet okey alıyoruz. Bir şey diyeceğim. Yone ne yapıyorsun lan? Flash atayım mı Yone'ye sizce? Ulti yiyeceğiz biz burada ya. Aha!
Gel koçum. Gelin beyler gelin. Yine Vel'Koz'un bütün ultisi üzerimde ya. Arkadaşlar sattım ayakkabıyı ya. Zaten yavaşız abi. Zaten yani 20-30 fazla koşmamın pek bir esprisi yok. Ayakkabıyı sattım. Bir tane de Malmortius aldım. Adam 3K vuruyor çünkü bana ultiyle. Artık yeter, canım atak etti yani. Bitireceğim onu. Evet koşamıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar Kaan'ı gibi hareket ediyoruz. Ama pusabiliriz. Bak koşamıyorsak aklımızı kullanıp pusabiliriz değil mi? Tamam okey. Ulti zaten kısa sürede geliyor. Peki ben şuraya girsem? Çimde koşabiliyorum bak, çimde koşabiliyorum. Bu bizim için bir artı. Oğlum ben ne yapıyorum? Ben neredeyim? Ha bizimkiler baron kesti. Bana ne oluyor öyle, uçuyorum kaçıyorum bir şeyler oluyor garip grup. Morgana'dan bir kalkan falan geliyor arkadaşlar üzerimize. W'ye bastığımda 230'la koşuyorum. Ama yine de ayakkabımı sattım abi. İşte cesaret, işte özgüven. Oğlum böyle bir damage yok. Ne olur birini yakalayayım vurayım ya. Deminki bir yere yaptığımı göstermek istiyorum size de. Gerçi Hakkı onu zaten videonun başına koymuştur bir yere yaptığım hareketi. Her şeyi kendi kendine vuran bir Urgot'umuz var. Ne olur yetişelim abi fight'a. Aradan girelim. Ya kazanacağız. Kazanmada sıkıntı yok. Adamlar çünkü çok kaçak oynuyorlar korkudan da. Sadece yetişme konusunda acılar çekiyoruz arkadaşlar. Ben bu adama bir tane çaksam. Caitlyn çaksan ultini. Çaksan ultini. Ultini çak, ultini çak. Lan W bassam bu arada canı fullerim ya burada. Aynen öyle. Aynen öyle. Kim geliyor? Vel'Koz ulti açacak. Kanka tek atarım sana. Adamı götürme be oğlum be. Götürme be oğlum be adamı be. Çıktığı gibi ölür. Çıktığı gibi ölür. Çıktığı gibi ölür. Çıktığı gibi ölür. Fullleyelim abi canımızı. Bana ulti gelecek. Aha. Nocturne doğdu mu Nocturne? Doğduğu gibi ulti atacak ya burada bir yere. Allah aşkına. Şunu yakalayalım ne olur bunu. Bu benim düşmanım. Hasmım bu benim. Arkadaşlar bütün maç adam kovalamışım. Ona rağmen 48K vurmuşum bir şekilde bak. Sadece adam kovaladım abi bütün maç. Çok güzel ama bunu oynayacaksanız karşınızda Ziggs olmasın, Vel'Koz olmasın. Hani bu trolü yapmak istiyorsanız böyle ben de çok vuracağım, Urgot'la tek atacağım diyorsanız kesinlikle uzakçı olmasın. Nocturne okey bir pick, Sylas okey bir pick, Yone okey. İşte ne bileyim bir tane arada Sejuani olsa mesela. İşte ne bileyim normal bir ADC olsa okey ama bunları yakalamak gerçekten zulüm. Yani 51K adam Ziggs'le vurmuş. Ben bütün fight adam kovaladım ve 48K vurabilmişim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Urgot seven kardeşlerime gelsin. Yemek yiyen kardeşlerime afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.